Hepinize selam arkadaşlar, ben Ferkan, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Bugün Oppo A91'in PUBG Mobile'deki performansını ölçeceğiz. Biliyorsunuz ki Oppo daha önceden PUBG Mobile'e vesaire sponsor olmuştu ve bu telefon gerçekten de oyun için birebir bir telefon. Hatta şöyle bir özelliği bile var. Oyun dosyası diye bir bölüm de var. Mesela diyelim bu telefonda mesela hızlı küçük mekanlar falan da var. Bakın şimdi. Ekranı böyle sola doğru kaydırınca ha böyle bir şey gösteriyor. FPS'ini. Mesela ekran kaydı var. Bu telefon kendine özel ekran kaydı bile var şurada. Böyle rahatsız etme modları vesaire öyle şeyleri de var. Yani tam bir oyun telefonu. Hem oyun oynayabileceğiniz hem de yüksek RAM'li ders hem okul dersleri için birebir bir telefon. Öncelikle bunu size hatırlatayım. Bir de maça geçmeden önce az önce küçük bir tane hızlı maç oynayacağız. Oradaki oyun performansını görmenizi istiyorum. Ama ondan önce de bir ayarlardan size grafikleri gösterelim. Yüksek ve HD modda oynuyorum. Sinematik en yüksek ayarlarda oynuyorum şu anda, bu telefonun kapsadığı en yüksek ayarlar. Gerçekten yeterli bir şekilde. RAM'i de 8 GB RAM'li ve 128 GB hafızasına sahiptir. Yani gerçekten tam böyle ideal bir telefon. Fiyat performans olarak gayet iyi bir telefon. Yani hepinize tavsiye ederim. Şimdi ise bir tane hızlı maçımıza geçelim. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şu anda lobideyiz gördüğünüz üzere. Birazdan maça geçeceğiz. Maçta fazla böyle konuşmayacağım. Siz de iyice böyle sesleri falan alın diye. Orada da böyle oyunun sesini full diyeceğim zaten. Hem ses kalitesini ölçeceksiniz hem de size kalmış yani. Zaten siz alacaksınız bu telefonu. Bu yüzden de size bırakacağım birazdan. O zaman ben yavaştan sessize geçiyorum. Sizle oyunla baş başa bırakıyorum.
Evet arkadaşlar, <laughs> ilk maçta biraz şey oldu, hüsranla geçti, farkındayım. Şimdi ise ikinci maç olan bir elde ambar açacağız. Orada da ambardaki şey görün. Zaten burada önemli olan benim <laughs> oyunculuğum değil de oyunculuğum biraz tartışılır, kötü bir oyuncuyum. Ama ambarda zaten şeyi göreceksiniz. Ambardaki testini de yapalım. Ondan sonra da videomuza kapanışına geçelim. Hadi bakalım. Şimdi ise ambarda sıra. Ambar modundayız şu anda. Birazdan yine her zamanki gibi böyle sesi kapatacağım. Maça geçtiğimizde. Şimdi ise alt baş kapatıyorum sesimi. Siz de daha iyi bir şekilde sesleri duya duya daha iyi bir şekilde anlayabileceksiniz. Hadi bakalım.
Team match, let's go.
First point for the red team!
Target down. Reloading. Enemy down. Target down. Cover me. Kill. Reloading. Dead. Cover me. Reloading. Cover me.
Killing spree for the red team!
Clear! Reloading! Nice shot!
The red team is in the lead.
Cover me!
Killing spree for the red team!
Reloading! Cover me! Reloading! No mercy! Cover me! Reloading!
Killing spree for the blue team! Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Enemy down!
Kill. Great. You're about to win.
The red team doesn't have a lot of time left.
Reloading. Cover me. Blue team victory.
Killing spree for the blue team!
Oh, bayağı bayağı entry maçtı ya. Oh. Evet arkadaşlar, fark ettiğiniz üzere oynadık bayağı bir, hatta 2 GB falan bayağı yer kapladı bu şu anda. Videoyu bu saate kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Zaten şu anda performansı vesaire hepsini gördünüz. Umarım beğenmişsinizdir. Almanızı tavsiye ederim. Ben bu telefonu iki haftadan beri, 1,5-2 haftadan beri kullanıyorum. Gayet güzel ve kaliteli bir telefon. Hepinizi seviyorum. Haydi hepinizi görüşürüz.